Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Comparisons yani karşılaştırma konusundan. En son comparative yaparak karşılaştırmaları görmüştük. Bugün de superlative formundaki karşılaştırmaları görmemiz gerekiyor. Superlative neydi? Üstünlük bildiriyordu. En üstün olduğunu anlıyorduk. Ve buradaki örneklere bakacak olursak ne diyor bakın? Örneklerdeki gibi yapmamız isteniyor ve geri kalan boşluk kısımları da bizim doldurmamız gerekiyor. It is a nice school. Ne diyor burada bakın? Güzel, hoş bir okul. Ben en güzel, en hoş okul demem için nasıl olacak? Gördüğünüz gibi nice, the nicest olarak, nicest olarak değişecek. Yani nasıl ilk bu konuyu anlatırken fast car demiştim. Hızlı araba, nasıl araba? Hızlı araba. En hızlı araba demem için hem başına bakın the geliyor hem de est, est getiriyoruz. Fastest car şeklinde bunu ifade ediyoruz. Tabi bu tek heceli olduğunda, eğer tek heceli değilse bir şey yapmıyoruz. Yani ek getirmiyoruz. It is the nicest school in the town. Ne diyor bakın? Şehrin, kasabanın en hoş, en iyi okulu şeklinde söyleyebiliyoruz. He is a very rich man. Ne diyor burada? O çok zengin bir adam. E burada da in Turkey, yani Türkiye'deki en zengin adam demem için nasıl bunu söyleyeceğim? Tabii ki de he's a very the, bunu getirmeyi unutmuyoruz. The richest, gördüğünüz gibi est, est geliyor. Richest man in Turkey şeklinde ben bunu söyleyebiliyorum. İkide ise she is a beautiful girl. O güzel bir kız. Yine aynı şekilde in the town, şehrin, kasabanın en güzel kızı demem için ne olacak burada? She is a, ayrıca e, beautiful bakın tek heceliden fazla olduğu için she is a the most beautiful demem gerekecek. The most beautiful girl in the town şeklinde söylüyorum. She is the most beautiful girl in the town. Nasıl tek hecelilerde sadece the geliyorsa, tek hecelide sadece the geliyorsa, bu sefer tek heceliden fazlaysa, tek heceli değilse ne olacak?
Şurayı düzeltelim. The, evet. Ne olacak bu sefer? The most. The ile birlikte yanında most getirmemiz gerekecek. Üçüncü örneğimize bakacak olursak this is a nice room. Ne diyor bakın? Güzel, hoş bir oda. It's of the house, yani evin en güzel odası, en hoş odası demem için de it is the it is the şuraya yanlış yazdım. It is the nicest room şeklinde yazmam yeterli. Hatta şurada E gördüğünüz gibi var. Bunları bir daha yazmamıza gerek yok. İkinci örnekte yazmıştık ama yazmasak da oluyor. Bir daha çünkü başına artık the e, ekini getirdiğimiz için E'yi tekrar yazmamıza gerek kalmıyor. Bu şekilde de süperlatif yapabiliyoruz. Bakın burada karşılaştırma yapmıyoruz. En üstünlüğünü gösteriyoruz. İki şeyi, iki kişiyi ya da nesneyi karşılaştırmıyoruz. Dördüncü örneğimizde ise hemen ona da bakalım. This is a very old building. Yani nasılmış bakın. E, bina oldukça eski. O zaman en eski bina demem için benim burada nasıl söylemem gerekiyor? It is very the oldest. Yani gördüğünüz gibi est, est getiriyorum. Building of the house şeklinde cümlemi oluşturabiliyorum. Beşte ise it was a bad experience, yani kötü bir deneyim, en kötü deneyim demem için it was ne olacak burada? The worst experience yazmam gerekecek. Çünkü nasıldı? Bad komparatif formunda worse ama süperlatif formunda the worst olarak biz bunu değiştiriyorduk. Genellikle evet est, est geliyor ama istisna olduğu durumlarda olabiliyordu. Aynı good'daki gibi good'da olunca nasıl oluyordu? Better, the best şeklinde e, bunu yapıyorduk. altıda ise İstanbul is a big city, yani en büyük şehir demem için it is, şuraya the'yı yazmayı unuttuk, hemen düzeltelim. It is The biggest city olarak, city in my life olarak yazmam yeterli. Benim hayatımdaki en büyük şehir. Buradaki de it zaten İstanbul'u kastettiği için bir daha yazmamıza gerek yok. yedide ise this is a cheap restaurant, yani en ucuz restoran. Türkiye'deki en ucuz restoran demem için it is the cheapest şeklinde söylemem gerekecek. Cheapest restaurant in Turkey şeklinde söylüyoruz. Dediğim gibi bir daha oradaki E'yi yazmaya gerek yok. The getirdiğimiz için yazmıyoruz. Sekizinci örneğimize hemen bakacak olursak. Evet, burada bakın good. Biraz önce söylemiştim. He is a very good player. Yani o iyi bir oyuncu. Peki benim onun en iyi oyuncu olduğunu söylemem için nasıl yazmam gerekiyor? Onu da hemen hatta e, şu alt kısımlara yazmamız gerekiyor ama olsun. Önemli olan e, orada süperlatif formunu görmekti. Bir üst kısmına yazmış oldum ben. He in his team, yani onun takımdaki en iyi oyuncu olduğunu söylemem için de he is very the ne olacak? Best good player in his team şeklinde yazmam gerekecek. Buradaki good ne oluyor? Comparative'de better ama süperlatifde best formuna dönüşecek. Dokuzuncu örneğimizde ise this is a very valuable painting, yani değerli bir tablo. Bunun için de of the gallery, yani galerideki en değerli tablo demem için nasıl olacak? It is very, gördüğünüz gibi bakın tek heceden fazla. Bu yüzden the most valuable şeklinde yazmam gerekecek. Painting şeklinde ifade ediyoruz. Onuncu örneğimizde ise he is a famous actor, yani ünlü bir aktör. Ee, en ünlü aktör demem için de in England, İngiltere'deki en ünlü aktör demem için de nasıl olacak? He is the most famous, yine bakın tek heceliden fazla olduğu için famous actor şeklinde yazmam gerekecek. on birinci örneğimizde ise she is a very intelligent student. Yani o oldukça zeki bir öğrenci. Peki ben en zeki öğrenci demem için sınıftaki in class nasıl diyeceğim? She is very the most intelligent student demem gerekecek. Yine aynı şekilde bakın bunda da the most olduğu gibi intelligent kalıyor. Değiştirmiyoruz. Tek heceliden fazla olduğu durumlarda bu şekilde yapıyoruz. on ikinci örneğimizde ise ve on dörtte de bitiyor zaten bakın. Burada ne diyor? Yesterday was a very hot day. Yani dün e, çok sıcak bir gündü. Burada da of the year, yani yılın en sıcak günü demem için, evet yılın en sıcak günü. Yes, it was very hottest olarak yazmam gerekecek. Hottest day. Ve bakın burada T double T olarak bunu kullanmamız gerekiyor. Ardından da on üçüncü örneğimizde ne diyor bakın? This is an interesting book. Yani en ilginç kitap demem için ilginç kitap, bu ilginç kitap. Evet. I have ever read. Okuduğum en ilginç kitap diyebilmem için de yes, it is the most interesting book yazmam gerekecek. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde tek heceliden fazla olduğu için the most yazıyorum. Ve sonuncusunda da mister Stilly is a very kind man. Yani oldukça kibar adam diyor. Peki I have ever met, yani tanıştığım en kibar adam demem için yes, he's very the kindest man olarak yazmam gerekecek. gerekecek. Gördüğünüz gibi est, E S T eki getirmiş oluyoruz. Bu şekilde komparatifde karşılaştırdığımız için orada than yapmıştık. Burada karşılaştırmayıp en üstünlüğünü belirtmek istediğimiz için de bu şekilde yapmış olduk. Ve böylelikle hem komparatif hem de süperlatiflerin örneklerde nasıl yapıldığını, nasıl karşımıza çıkabileceğini görmüş olduk. Ve dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler.